Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz daha önce kuş videolarımız vardı. Üretimi bırakmıştık. Ama şimdi tekrar yavaş yavaş başlayacağız. Değil mi Hatun?
Evet.
Geldik. Temizliğimizi yaptık. Şöyle göstereyim arkadaşlar size.
Kafesleri de yerleştiriyoruz.
<clears throat> Bugün bunları temizledik. Şöyle her şeyi temizledik. Bunlar kullanılmıyordu. Bunları güzelce temizledik. Şöyle kafesimizi yine eski yerine astık. Şu anda kuş henüz sahiplenmedik. Daha önce sahiplenmiş olduğumuz, yani elimizde duran değil mi?
Evet.
Evet, şu Herkül'ü yeni sahiplendik. Biz bunu Herkül diyoruz arkadaşlar. Bu Herkül'ü yeni sahiplendik. Bu daha yavru henüz. Tabi burada durmayacak. Bunu kendimize alıştırdık. Bu bizden ayrı durmak istemiyor.
Biz şimdilik e, gel.
Bakalım şöyle mesela bakın hemen göstereyim. Aç.
Gel cici kuşum.
Gel.
Herkül.
Sen eleme eleme gelir o. Kapa, kapağı açık tut.
Gel. Gel cici kuşum.
Bakın arkadaşlar.
Gel aşkım benim.
Hoppa.
Oh. Oh.
Gördüğünüz gibi o alışkın. Şunu da Antalya'dan zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Yasin Bey'den hediye gelmişti. Erkeğimiz şöyle. Şimdi bizim daha önceki yavrulardan olan şeyler vardı. Daha önceki kuşlardan olan yavrular vardı. Şimdi iki tanesini annemlere vermiştim. Onlar şimdi dişinin birini alın dedi. Dişiyi alın dediler. Eş olacaksa alabilirsiniz dediler bize. Bununla yukarıdaki sarıyı annemdekileri bakalım eş olacak mı? Bunu yuvalığını taktık. Yuvaya buraya attık. Şimdi eşim yemliklerini de takıyor. Suluklarını taktık. Kalamar kemiklerini, gaga taşlarını takacağız. Ondan sonra bu buraya sahiplenecek. Bir on gün sonra da dişiyi buraya atarız. Ne diyorsun Hatun? Değil mi? on gün sonra atarız.
Evet ya.
on gün sonra atalım.
Aynen.
Kulağımı ısırma. Arkadaşlar kulağımı ısırıyor. Bak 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 bak. Herkül. Babacık babacık. Ha? Ne diyorsun? <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar artık buna da yavaş yavaş başlayacağız. Ama bu sefer ee, yerli yapmayacağız arkadaşlar. Ama bunu işi ilk defa yapacaklara yerli kuş yapmalarını tavsiye ediyorum. Biz şu, zaten şu güzel bir kuş. Buna göre güzel bir kuş. Ee, bir takım rainbow, çift kanat Japones ve bir takım da jumbo düşünüyoruz şimdilik.
Evet. Aynen.
Bakalım nasıl olacaklar. Belki bunların yanında bir takım da yerli yapabiliriz. Çünkü şey, bu kuşlar pek şey yavru, e, yavrularına bakamayabiliyor ya.
Evet.
Bakıcı olarak kullanabiliriz.
Olabilir.
Arkadaşlar kanalımıza abone olarak da bize destek verirseniz seviniriz. Bundan sonra inşallah bol bol köy videoları, hayvancılık videoları, kuş videoları artık sayfamızda bol bol olacak. Hatun teşekkür ederim. Burayı da düzenlemişsin benim için. Burası aynı zamanda da benim hobi odası arkadaşlar. Şöyle. Aynı zamanda da burada bilgisayarla ufak olan işlerimi, ufak tefek işlerimi burada hallediyorum. Bak kuş yuvaya bakıyor. <laughs> Başlamış yuvaya bakmaya.
Evet.
Ha, yuvaya girecek.
O az önce yuvaya bir girdi çıktı zaten.
Ha. Hmm. Belki öbürüyle anlaşabilirim. Kuş kumunu da koydun.
Evet.
Tamam. Aynen.
Ee, yalnız Herkül bizim yanımızda duracak.
Tabii o biz şimdilik bu, bu aynen.
Şimdilik geçici olarak oraya koyuyorum. Daha sonra işimizi halledince, şey yapınca yanımıza tekrar alacağız.
Arkadaşlar Herkül Herkül bize o kadar çok alıştı ki evin her tarafında peşimizden geliyor. Solana bırakıyorsunuz, sesimizi duydu mu uçup gelip bizi buluyor artık. Gel.
Evet.
Gel.
Evet ya.
Gel. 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 Gel.
Şu anda bende ya, gelmek istemiyor.
Hoppa.
<laughs>
Hoppa. Uçacağım mı? Hadi. Nereye uçacaksın? Nereye uçacaksın?
Cici kuş. Cici kuş. Cici kuş. Herkül gel. Gel.
Hadi.
Buradayım gel. Gel mama vereyim sana gel.
Hadi. Hadi.
Gel cici kuş.
<laughs> Hemen.
Hoppa. Aferin sana. Aferin.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler diliyoruz. Görüşmek üzere.